düşünüyorum.
Çünkü şimdi o kesim de tartışılmıştı Sinan Oğan e, hangi tarafa destek vereceğini açıklamadan önce e, bu seçmen kitlesini kaydırabilecek bir yapıdan mı bahsediyoruz? E, yani hem Sinan Oğan için hem e, Özdağ için e, bu, bunu peşinden sürükleyebilecek bir e, seçmen kitlesi mi? Çünkü kemikleşmiş bir yapı değil, taze bir e, parti ve ittifak olduğu için.
Değil, değil. Üç, üç, ben onlara üçüncü yolcu diyorum. İki tarafı da e, şey yapmayan ama özellikle de iktidarın politikalarını tasvip etmeyen ve özellikle de dediğim gibi bu yanlış göçmen politikaları, politika bile yok ortada. Yanlış göçmen hareketleri yüzünden bir politika bile belirleyemedi maalesef iktidarımız.
Ki Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında da Ümit Özdağ'ın da altını çizdiği
Şimdi Ümit Bey, Ümit Bey'e oy verenler tabii ki daha e, Zafer Partisi'ne oy veren iki iki buçuk puanlık bir kesim var. Onlar direkt bu konuyla ilgili hassasiyetle verdiler. E, aradaki o üç puanda dediğim gibi e, iki tarafı da değil, üçüncü bir yolu tercih edenler ama orada da dediğim gibi kime oy vermeyeceğimiz noktasından bakarsak o beş buçuk puanlık kesimin Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceği konusunda e, kesinlikle e, eminim. Çünkü burada artık işlediğim gibi e, iş, bazı büyüklerimizin dediği gibi iş referanduma döndü Ayşegül Hanım. Hı hı. İş artık bu işi tamam mı devam mı? Hani bu işi bir durduralım, bu ucubeliği, bu mantıksız e, gidişatı durduralım, bu ucube sistemi durduralım. Türkiye'yi tekrar düzlüğe çıkaralım. Rayından çıkan pek çok devlet kurumunu ve devlet sistemini tekrar rayına sokalım mı? Yoksa bu sistem böyle devam etsin mi noktasında o e, beş buçuk puanlık kesimin, vatandaşlarımızın, hassas kesimin, e, milli milli hassasiyeti olan kesimin, e, göçmenlerle ilgili hassasiyeti olan kesimin, demografik yapıyla ilgili ileride sıkıntılar yaşayacağımızı bilen, farkında olan, farkındalığı yüksek olan kesimin de Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun da son açıklamalarında ağırlıklı